Emre, genç yaşına rağmen hayatın tüm sorumluluklarını omuzlarında taşıyan bir damattı. Küçük bir Anadolu kasabasında yaşayan Emre, çalışkanlığı ve dürüstlüğüyle herkesin saygısını kazanmıştı. Evliliği de başlarda huzurluydu, ancak zamanla karısıyla aralarında soğukluk oluşmuş, aralarındaki bağ zayıflamaya başlamıştı. Evde giderek artan sessizlik, Emre'nin içini kemiriyordu. Kayınvalidesi Nermin Hanım ise bambaşka biriydi. Yaşını göstermeyen bir zarafeti vardı. Eşini yıllar önce kaybetmiş, bütün yaşamını kızı ve ailesine adamıştı. Nermin Hanım'ın sakin tavırları, güler yüzü ve derin bakışları Emre'nin dikkatinden kaçmıyordu. Önceleri sadece saygı duyduğu bir büyüğüydü. Ancak zamanla Emre'nin kalbinde farklı bir duygu filizlenmeye başladı. Bir yaz akşamı, evin bahçesinde Nermin Hanım çiçeklere su veriyordu. Güneşin son ışıkları saçlarına vuruyor, rüzgar beyaz elbisesini hafifçe dalgalandırıyordu. Emre, o an gözlerini ondan alamadı. İçinde bir suçluluk hissetse de, kalbinin derinliklerinden yükselen bu hissi durduramıyordu. Günler geçtikçe yolları daha sık kesişmeye başladı. Mutfağın dar alanında elleri aynı kavanoza uzanıyor, koridorda yan yana yürürken omuzları birbirine değiyordu. Bu küçük tesadüfler ikisinin de kalbinde kıvılcımlar yakıyordu. Ancak ne Emre ne de Nermin Hanım bu duyguları dile getirmeye cesaret edebiliyordu. Çünkü aralarında görünmez bir duvar vardı. Toplumun kuralları, aile bağları ve yılların getirdiği alışkanlıklar. Bir gün, Emre işe giderken yağmur bastırdı. Sırılsıklam olmuş halde eve döndü. Nermin Hanım, onu kapıda karşılayıp sıcak bir havlu uzattı. O an Emre'nin üşüyen elleri, Nermin'in sıcak ellerine dokundu. İkisinin de gözleri bir anlığına buluştu ve zaman adeta durdu. O akşam uzun süre uyuyamadılar. Nermin Hanım geçmişiyle, anneliğiyle ve toplumun yargılarıyla mücadele ederken, Emre gençliğinin tutkusu, özlemi ve içinde büyüyen yasak duygularla savaşıyordu. Ama ikisi de biliyordu. Kalp mantığın sesini her zaman dinlemiyordu. Yağmurlu o geceden sonra Emre ile Nermin Hanım'ın arasında görünmez bir bağ daha da güçlenmişti. Her zamanki gibi aynı evin içinde yaşıyor, aynı sofrada yemek yiyor, aynı bahçeyi paylaşıyorlardı. Ama artık göz göze geldiklerinde içlerinden geçenler çok farklıydı. Nermin Hanım kendi kendine kızıyordu. Benim yaşım geçmiş, saçlarımda beyazlar belirmiş. O ise genç, hayatının baharında. Kalbimi böylesine hızlı attırması yanlış. Ama kalbin dili başka, mantığın dili başkaydı. Bir sabah, Nermin Hanım mutfakta kahvaltı hazırlıyordu. Evin her köşesine taze pişen börek kokusu yayılmıştı. Emre işten çıkıp eve erken gelmişti. Sessizce mutfağa girdi. Nermin Hanım hamuru açarken saçlarının önünde birkaç tel düşmüştü. Emre dayanamayıp elini uzattı, saçını kulağının arkasına koydu.
Nermin irkildi ama geri de çekilmedi. İkisinin gözleri uzun süre buluştu. O an mutfakta sadece kalp atışlarının sesi vardı. O günden sonra tesadüf gibi görünen dokunuşlar aslında gizli bir arayışın işaretiydi. Bahçede çamaşır asarken Emre yardım ediyor, elleri aynı mandala uzandığında parmakları birbirine değiyordu. Akşam sofralarında Nermin'in gözleri yanlışlıkla Emre'ye kayıyor, Emre de bakışlarını kaçırıyordu. İkisinin arasında görünmez bir ip gerilmişti. Ne kopuyor ne de açıkça bağlanıyordu. Kasabada ise dedikodular hiç eksik olmazdı. Komşu kadınlar bazen evin önünden geçerken alçak sesle konuşuyor, bakışlarını merakla uzatıyordu. Nermin Hanım bunun farkındaydı ve kendini daha da geri çekmeye çalışıyordu. Fakat Emre'nin varlığı, yüreğini susturamadığı bir melodi gibiydi. Bir akşamüstü elektrikler kesildi. Evin içinde sadece mum ışığı vardı. Nermin, elinde mumla oturma odasına geçtiğinde Emre de oradaydı. Loş ışıkta yüzleri birbirine çok yakındı. Sessizlik, dışarıdaki yağmur sesiyle birleşiyordu. Emre derin bir nefes aldı ama konuşamadı. Onun yerine gözleri konuştu. Nermin Hanım ise ellerini kucağında kenetlemiş, kalbinin hızını gizlemeye çalışıyordu. O gece, birbirlerine tek kelime etmeden odalarına çekildiler. Fakat ikisinin de aklında aynı soru yankılanıyordu. Bu hislerle nereye kadar gidebiliriz? Zaman geçtikçe Emre'nin eşiyle arası daha da açıldı. Karısı şehirdeki işlerine daha çok vakit ayırıyor, eve geldiğinde de yorgun oluyordu. Evde kalan Emre ile Nermin Hanım ise aynı çatının altında birbirlerinin en yakın dostu olmuşlardı. Akşam sohbetlerinde eski hatıraları konuşuyor, birlikte çay içiyor, bazen de sessizce aynı kitabı okuyorlardı. Bir gün Emre, bahçede otururken içinden geçenleri saklayamadı.
Nermin Hanım.
"Ben size bir şey söylemek istiyorum," dedi kısık bir sesle. Nermin başını çevirdi, gözlerinde hem merak hem de korku vardı. "Söyle evladım." Emre'nin dudakları titredi. "Siz bana, sadece kayınvalide gibi değilsiniz artık." Bu sözler havada asılı kaldı. Nermin'in kalbi çarptı ama hemen toparlandı. "Emre, böyle şeyler söyleme. İnsanların dili keskindir. Bizim adımızı çıkarırlar." Emre gözlerini yere indirdi ama pes etmedi. "Ben kalbimin sesini susturamıyorum, Nermin Hanım." Nermin gözyaşlarını saklamak için arkasını döndü. Çünkü o da aynı duyguları hissediyordu ama söylemeye cesaret edemiyordu. O akşamdan sonra aralarındaki bağ daha da karmaşık hale geldi. İçten içe birbirlerine bağlıydılar ama dışarıya karşı mesafeli durmak zorundaydılar. Ve bu gizli hikayenin daha da derinleşeceği günler yaklaşıyordu.
Emre ile Nermin Hanım arasındaki bağ artık saklanamaz hale gelmişti. Günler birbirini kovalıyor, evin içinde sessiz fırtınalar esiyordu. Herkes için sıradan bir aile düzeni devam ediyordu belki, ama onların kalplerinde kopan fırtına her geçen gün daha da büyüyordu. Bir sonbahar sabahı, kasabada yapraklar sararmış, rüzgar dalları sallıyordu. Nermin Hanım balkonda oturmuş, elinde eski bir fotoğraf albümüyle geçmişe dalmıştı. Eşinin gençlik fotoğrafına bakarken içini hüzün kapladı. O an Emre sessizce yanına geldi. Nermin'in gözlerinde yaşları fark etti. "Nermin Hanım, iyi misiniz?" diye sordu. "İyiyim, evladım. Sadece geçmişi hatırladım. Yalnızlık ağır geliyor bazen." Emre albüme baktı, sonra onun ellerini tuttu. "Artık yalnız değilsiniz," dedi kararlı bir sesle. Bu sözler Nermin'in kalbine dokundu. O an ellerini geri çekmek istedi ama çekemedi. Sanki bu dokunuş yıllardır beklediği bir teselliydi. O günden sonra aralarındaki duygular daha çok açığa çıktı. Bahçede çiçeklerle ilgilenirken Emre ona yardım ediyor, akşamları uzun sohbetler ediyorlardı. Kasabanın sessiz gecelerinde gökyüzüne birlikte bakıyor, yıldızların altında kalplerinin sesini dinliyorlardı. Bir gece, Emre bahçede otururken Nermin yanına geldi. Üzerinde ince bir şal vardı. "Üşürsünüz," dedi Emre, kendi ceketini çıkarıp omzuna koyarken. Nermin hafifçe tebessüm etti. "Sen bana fazlasıyla sıcaklık verdin zaten, Emre." O sözden sonra aralarında uzun bir sessizlik oldu. Göz göze geldiklerinde artık hiçbir şey söylemeye gerek yoktu. Kalpleri konuşuyordu. Ama her güzel şeyin bir gölgesi vardı. Komşular artık daha dikkatli bakıyor, fısıldaşmalar artıyordu. Nermin Hanım bunun farkındaydı. Bir gün Emre'ye ciddi bir şekilde konuştu. "Emre, biz bu duygulara kapılırsak hem senin hem de benim hayatım altüst olur. İnsanların dili acımasızdır." Emre gözlerini ondan ayırmadan cevap verdi. "Varsın konuşsunlar. Ben senin yanındayken dünyadan korkmam." Nermin'in gözleri doldu. İçinde yıllardır sakladığı kadınlık duyguları yeniden canlanmıştı. Emre ona gençliğini, heyecanını, kalp çarpıntısını geri getirmişti. Ama yine de aklıyla kalbi savaş içindeydi. Bir akşamüstü, evin diğer fertleri dışarıdayken Emre ve Nermin yalnız kaldılar. Mutfakta çay demliyordu Nermin, Emre ise sofrayı hazırlıyordu. Eller yine aynı bardağa uzandı, gözler yine buluştu. Bu kez geri çekilmediler. Emre elini onun üzerine koydu, Nermin ise derin bir nefes aldı. "Emre," dedi titreyen bir sesle. "Susma artık, Nermin Hanım. Kalbini söyle bana." Nermin gözlerini kapadı, yılların yükünü üzerinden atarcasına fısıldadı. "Ben, seni düşünüyorum." O an zaman durmuş gibiydi.
Dışarıda rüzgar yaprakları savuruyor, içeride ise iki kalp birbirine kavuşuyordu. Ama bu itirafla birlikte yükleri de artmıştı. Artık sadece hissetmekle kalmıyorlardı, birbirlerine gönüllerini açmışlardı. Bu yolun geri dönüşü yoktu. Kasabanın dar sokaklarında yürürken göz göze gelmemeye çalışıyor, sofrada yan yana oturduklarında bakışlarını saklıyorlardı. Ama her hareketleri, her sözleri birbirlerine dokunuyordu. Ve ikisi de biliyordu. Çok yakında büyük bir karar vermek zorunda kalacaklardı. Kış kendini hissettirmeye başlamıştı. Kasabanın sokakları soğuk rüzgarlarla savruluyor, evlerin bacalarından dumanlar yükseliyordu. Emre, gündüzleri çalışıyor, akşam olduğunda eve dönerken kalbinde hep aynı sıcaklığı hissediyordu. Nermin Hanım'ın varlığı. Artık ikisi de duygularını saklamıyordu, fakat yüksek sesle dile getirmekten hala çekiniyorlardı. Birbirlerine bakışları, küçük dokunuşları, uzun sessizlikleri her şeyi anlatıyordu. Fakat aynı zamanda üzerlerinde büyük bir baskı vardı. Toplumun gözü, ailenin yargısı, komşuların fısıltıları. Bir akşam, evin diğer fertleri misafirliğe gitmişti. Evde sadece Emre ile Nermin kalmıştı. Sobanın yanında oturuyorlardı. Alevlerin ışığı odanın duvarlarında dans ediyor, ikisinin yüzüne sıcak bir parlaklık veriyordu. Emre cesaretini toplayarak konuştu. Nermin, biz daha ne kadar kalbimizi susturacağız? Nermin derin bir nefes aldı, gözleri doldu. Emre, kalbim seninle ama aklım hep korkuyla dolu. İnsanların dilinden, kızımın yüreğinden. Her şeyden korkuyorum. Emre onun ellerini tuttu, sımsıkı.
Ben seni sevdim.
Bu sevgi ne yasak tanıyor, ne zaman tanıyor. Benim için sen yeniden hayatın anlamı oldun. Nermin'in gözyaşları süzüldü. Onca yıldır hissetmediği bir gençlik ateşi, bir kadınlık heyecanı kalbine dolmuştu. Emre'nin sözleri onu derinden sarsıyordu. O gece uzun uzun konuştular. Geçmişten, yalnızlıktan, geleceğin belirsizliğinden. Ve sonunda Nermin Hanım, kalbinin en derin yerinden bir itiraf etti. Emre, sen bana gençliğimi geri verdin. Bu söz Emre için her şeyden değerliydi. O andan sonra ikisinin arasındaki bağ artık geri dönülmez bir yola girmişti. Günler geçtikçe bu gizli aşk daha da büyüdü. Bahçede yürüyüşler, mutfakta birlikte geçirilen anlar, geceleri uzun sohbetler. Hepsi kalplerini birbirine daha sıkı bağladı. Fakat aynı zamanda yakalanma korkusu da büyüyordu. Kasabada dedikodular artmıştı. Komşular, kayınvalide ile damat çok fazla vakit geçiriyor demeye başlamıştı. Bu fısıltılar Nermin'i geceleri uykusuz bırakıyordu. Ama Emre kararlıydı.
Bizim sevgimizden başka hiçbir şey gerçek değil, diyordu. Bir gün Emre'nin eşi şehirden erken döndü. Eve geldiğinde mutfakta Nermin ile Emre'nin birlikte güldüğünü gördü. O an hiçbir şey söylemedi ama yüzündeki şüphe bakışı ikisinin de yüreğine işledi. O andan sonra tehlike çok daha büyümüştü. Artık sadece gizli bir aşk değil, aynı zamanda ortaya çıkma ihtimaliyle karşı karşıyaydılar. Nermin Hanım geceleri dua ediyor, kalbinden gelen sevgiyi bastırmaya çalışıyordu. Ama sabah olduğunda Emre'nin gülümsemesi, onun tüm dualarını unutturuyordu. İkisi de farkındaydı. Bu yolun sonunda ya büyük bir mutluluk ya da büyük bir felaket vardı. Ve karar anı yaklaşmaktaydı. Köydeki söylentiler sonunda büyüdü, gizlenemez hale geldi. Nermin Hanım ile Emre artık ya susacak ya da kalplerinin peşinden gidecekti. Günlerce süren iç savaşın sonunda ikisi de kararını verdi. Birbirlerinden vazgeçemeyeceklerdi. Bir akşamüstü, bahçede yalnız kaldılar.
Güneş batarken Emre, Nermin'in ellerini tuttu.
Ne olursa olsun seninleyim, dedi. Nermin gözyaşları içinde başını salladı.
Ben de seninleyim, Emre.
O andan sonra hayatları kolay olmadı. Kasaba konuştu, aile zorlandı. Ama ikisi de pes etmedi. Birlikte olmanın bedeli ağırdı, fakat yıllardır özlemini duydukları gerçek sevgiyi bulmuşlardı. Kış geçti, bahar geldi. Bahçede açan çiçeklerin arasında artık yalnızlık değil, iki kalbin aynı anda attığı bir huzur vardı. Ve onlar, yılların ayırdığı yaş farkına, toplumun yargılarına rağmen birbirine tutunarak hayata yeniden başlamışlardı. Gerçek aşk en beklenmedik yerde filizlenmişti. Ve bu aşk kalplerinde ebediyen yaşamaya devam edecekti.